Evet. Şimdi siz bana alıştınız anladığım kadarıyla. Benim kendi öğrencilerim de var burada. Dışarıdan gelen arkadaşlar da var. Henüz çok kalabalıklaşamadık. Tam çözemediler sistemi öğrenciler. Çözdükleri zaman. Tabii tabii. Evet. Şimdi bir de şunu anlatayım arkadaşlar. Ee, kamu tüzel kişileri tarafından kurulan teşekkül ve müesseseler. Şimdi buradan aslında ikiye ayırmak lazım. Kamu tüzel kişileri kimdir? En büyük kamu tüzel kişisi devlettir. Belediyelerdir. Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde il özel idareleridir. Köylerdir. Bunlar kamu tüzel kişileri. Bak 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 ne kadar iddialı bir cümle. Bunlar asla tacir sayılmazlar. Ama bunların kurmuş olduğu teşekkül ve müesseseler, örnek hocam, örnek arkadaşlar, işte e, ne olsun? İGDAŞ olsun, İSKİ olsun, BUSKİ olsun. Bunlar şu İGDAŞ A Ş zaten. İşte Türk Hava Yolları T H Y A Ş, Spor A Ş, ondan sonra e, Beltur A Ş, İspark A Ş gibi artırabilirim. Kamu tüzel kişilerinin kendisi tacir sayılmıyor ama bunların kurduğu müesseseler tacir sayılıyor. Tamam mı? Kendileri ise asla tacir olmaz. Şimdi bu bilgilerden sonra hadi şu soruya bir bakalım değerli arkadaşlarım.
Yedi nolu soru. Bakın ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi tacirdir? Bana tacir olan soruyor. A. Bir kolektif şirketin ortağı ve idarecisi. Bir dakika şimdi. Kolektif şirketin kendisi tacir değil miydi? Evet hocam, şirketin kendisi tacir. Ticaret şirketlerinin kendisi tacirdir. Ortakları tacir değildir. Yöneticileri tacir değildir. Müdürleri tacir değildir. İdarecileri tacir değildir. O nedenle bu tacir değil. B'yi geçiyorum. Ceyhan. Ticari işletme işleten Bodrum Belediyesi. Bodrum Belediyesi bir kamu tüzel kişisi değil mi? Evet. Peki kamu tüzel kişilerinin kendisi tacir oluyor muydu? Hayır. Bodrum Belediyesi tarafından, Bodrum Belediyesi tarafından kurulan, atıyorum X işletme limited şirketi deseydi o tacir olurdu. Ama Bodrum Belediyesi'nin kendisi asla tacir olamaz. Devlet, İl Özel İdaresi, belediye ve köy bir kamu tüzel kişisidir. Kamu tüzel kişilerinin kendisi tacir olamaz. Denizli'ye geldim. Bir limited şirketin sermayesinin yüzde yirmisine sahip gerçek kişi. Kolektif şirket, komandit şirket, anonim şirket ve limited şirketler. Ticaret şirketleriydi. Ticaret şirketlerinin kendisi tacirdi. Ortakları tacir değildi. Bu da olmadı. Edirne'ye gel. Bir anonim şirketin yönetim kurulu üyesi gerçek kişi. Anonim şirketin kendisi tacirdir. Yönetim kurulu üyeleri tacir değildir. O zaman cevabımızın olduğu yere geldim. Ne demiş? İzin almaksızın ticari işletme işleten devlet memuru. on dördüncü madde. Resmi bir makamın izin veya ruhsatına ihtiyaç varken henüz bu izin veya ruhsatı almamış olanlar ile ticaretle uğraşması yasak olan kişiler bu yasağa rağmen ticari işletme işletirse tacir sayılır. Bana T T K'nın söylediği cümle bu. O zaman işte ticari işletme işleten devlet memuru ticaretle uğraşması yasak bir kişidir. Ama bu yasağa rağmen ticari işletme işletirse tacir sayılır. Benzer bir soru daha geliyor. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi tacir niteliğinde değildir? Şimdi hatırla kardeşim, ticaret şirketlerinin kendisi tacirdir. E, kolektif şirket, ticaret şirketi tacir. Anonim şirket, ticaret şirketi tacir. Limited şirket, ticaret şirketi tacir. Ticari işletme işleten bir adi şirketin ortakları. Adi şirketin ortakları hem gerçek kişi olabilir hem de tüzel kişi olabilir. Fark etmez. Ve ister gerçek kişi olsun. Bakın şirketin tüzel kişiliği yok ama bir tüzel kişi gidip adi şirkete ortak olabiliyor. Öyle bir ilginç şirket. Adi şirketin ortakları tacirdir. Şirketin kendisi tacir değildir. Dolayısıyla ticari işletme işleten bir adi şirketin ortağı tacirdir. Tamam mı? Ama ticaret şirketlerinin ortakları falan tacir değildir. Kamuya yararlı dernekler ise tacir değildir dedik. Cevap Denizli. Bu da bu kadar.
Tacir sıfatının sonuçları. Arkadaşlar, altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunumuzda tacir sıfatına bağlanan sonuçlar şunlardır. bir. İflasa tabi olmak. İflasa tabi olmak. İflasla ilgili biraz konuşacağım. Birazdan öyle bir bakayım, yakınlarda mı o soru? Ona göre konuşacağım. Evet, yakınlarda. onuncu soruyu anlatırken özel konuşacağım bu iflasla ilgili. iki. Ticari defter tutmak. üç. İşletmesini ticaret siciline kaydetmek. dört. Ticaret ve sanayi odalarına kaydolmak. beş. Ticaret ünvanı seçmek ve kullanmak. Burada dur. Şimdi eğer ben tacirsem ticaret ünvanı kullanmak zorundayım. Kullanmak zorundayım. Tacir ticaret ünvanı seçmek ve kullanmak zorundadır. Hem hak hem de bir yükümlülüktür bu. Ama arkadaşlarım bir de işletme adımız var. İşletme adı. Mesela Okan Yıldırım Kolektif Şirketi, Okan Yıldırım Matbaacılık Limited Şirketi. Bunlar birer ticaret ünvanıdır. Ama Sultanahmet Köftecisi bir işletme adıdır. Pelit Pastanesi bir işletme adıdır gibi. Sakarya Eczanesi bir işletme adıdır. İşletme adını tacir de esnaf da kullanabilir. Ama bunlar bunu kullanmak zorunda değildir. Kullanıyorlarsa tescil ettirmek zorundadırlar. Şimdi sınavlarda, bu soruda da öyle olmuş. Bize tacir işletme adı kullanmak zorundadır diye geliyor. Hayır, tacir ticaret ünvanı kullanmak zorundadır. İşletme adını isterse kullanır ve işletme adını esnaf da kullanabilir. Kullanmak zorunda değiller ama kullanıyorlarsa tescil ettirmek zorundadırlar. Bu kadar arkadaşlar. Altı, basiretli iş adamı gibi hareket etmek. Yedi, ticari iş karinesine tabi olmak. Hani az önce anlattım, bir tacirin borçlarının ticari olması asıldır. Gerçek kişi tacirin sadece borçları ticaridir. Gerçek kişi tacir kendisine yükletilen ticari iş karinesini iki yolla çürütebilir. Beyan yolu ve halin icabı. Tüzel kişi tacirin ise yapmış olduğu her işlem mutlak olarak ticaridir diye öğrettiğim ticari iş karinesidir. on dokuza birinci maddedir yani. Sekiz, ücret ve faiz istemek. Arkadaşlar tacirin ücret ve faiz isteyebilmesi için ticari işletmesiyle ilgili bir iş görmesi gerekiyor. Eğer ticari işletmesiyle ilgili bir iş görmüşse sözleşmede hüküm olmasa bile ücret isteyebilir. Yaptığı masraflar için ise ödeme gününden itibaren faiz talep edebilir. Unutma.
dokuz. Fatura ve teyit mektubu. Faturaya itiraz süresiyle vergi usuldeki faturanın düzenlenme süresiyle karıştırmayın. B U K'taki düzenlenme süresi yedi gündür. T T K'daki faturaya itiraz süresi ise sekiz gündür. İkisini birbirine karıştırmayacağız. on. Ticari örf ve adete tabi olma. Ticari örf ve adeti anlatmayacağım bugün. Bir sonraki kısımda da kalanları anlatacağım zaten. Ee, bir sonraki kısım derken bir sonraki e, dersimizde söylerim gününü de size. Takipte olun. Onun dışında arkadaşlarım on bir fahiş yani aşırı olduğu gerekçesiyle ücret ve cezai şartın tenkisini isteyememe. Şimdi hemen bakıyorum dokuzuncu soruya. Demiş ki altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre tacir olmanın sonuçlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tacirler ilgili düzenlemelerde kendileri için öngörülen ticari defterleri tutmak zorundadırlar. Doğru. Ticari defter tutmak zorundadırlar. Bursa'ya geldim. Tüzel kişi tacirlerin bütün borçları ticari niteliklidir. Evet. Ne dedim? Gerçek kişi tacirin sadece borçları ticari, tüzel kişi tacirin ise yaptığı her şey ticaridir. Tacirler işletme adı değil, ne kullanmak zorundaydı? Ticaret ünvanı kullanmak zorundaydı. İşletme adını kullanabilir, kullanmak zorunda değildir. Cevap bu. Denizli'ye bak. Tacirler ticari işletmelerini ilgilendirmeyen borçları dolayısıyla da iflasa tabidirler. Tacirler bütün borçlarından dolayı iflasa tabidirler. Ve her tacirin ticaretine ait bütün faaliyetlerinde basiretli iş adamı gibi hareket etmesi gerekir. Doğru. Ve bugünkü son sorumuz bu olsun arkadaşlar. Bu ısınma turuydu. Ee, onu da söyleyeyim ben size arkadaşlar. Şirketlerden de kıymetliden de soru çözeceğim ama önce bu kısmı bir sonraki derste bitireceğiz. Bu çözdüğüm soruları. yirmi beş tane soru var ama seçme yirmi beş soru. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi iflasa tabi değildir? Arkadaşlar şimdi bakın. <clears throat> İflasa tabi olmak. Tacir sıfatına bağlanan sonuçlardan biri de bu. Şimdi sesi kapattık. Dilek kapasitesi. E, iflasa tabi olmak kısmında ilk yapacağımız iş şu arkadaşlar. <clears throat> Tacir ve tacir sayılanlar iflasa tabidir. İki. İki. Aynı zamanda aynı zamanda e, Tacirler, tacir sayılanlar dedik. Tacir olmadıkları halde, tacir olmadıkları halde iflasa tabi olanlar var. Tabi olanlar. Burası tehlikeli zaten. O soruda hem tacirin tanımanızı istemiş hem de bu bilgiyi bilmenizi istemiş. İki tane bilgi isteyen bir sorudur. O çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Bak şimdi. Tacir olmadığı halde iflasa tabi olan eski tacir. Eski tacir ticareti ticareti terkin, tescil ve ilanından itibaren bir yıl daha bir yıl daha iflasa tabidir. Ben bu soruyu size bekliyordum ama iki bin on yedi miydi, iki bin on sekiz miydi tam hatırlayamadım. K P S S'de geldi. K P S S A gruplarına geldi. Ben bunu bekliyordum size. Gelecek diye beklediğim sorulardan birisi. Ne zamandan itibaren bir yılmış? Ticareti terkin tescil ve ilanından itibaren. Peki. B. Donatma iştiraki. Hocam o ne? Deniz ticaretinde kullanılan gemi. T T K madde on yedi dokuz yüz elli bir. Ne diyor? Bir, e, birden fazla kişinin müşterek mülkiyet halinde sahip oldukları bir gemiyi hepsi nam ve hesabına deniz ticaretinde kullanmasına donatma iştiraki denir. Ve diyor ki tacirlere ilişkin hükümler donatma iştiraki hakkında da uygulanır. Bu kadar. Başka da bir şey yok bunun. C. Tacir gibi sorumlu olanlar. O ne hocam? Ortada bir ticari işletme olmaksızın ister kendi adına, ister bir adi ortaklık adına, isterse hukuken var olmayan bir şirket adına işlemlerde bulunanlar iyi niyetli üçüncü şahıslara karşı tacir gibi sorumlu olur. T T K madde on iki fıkra üç. Aynen bunu söylüyor. Tacire tanınan haklardan yararlanamayan, külfetlerden tacir gibi etkilenen demektir. Özü bu yani. D. Bazı hallerde kolektif, bak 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 bak, işte buradan seçeneklerde var. Kolektif şirket ortakları ile komandit şirket ortakları. Komandit şirket ortakları iflasa tabidir. E. Bir bankanın iflası halinde imzaları ile bankayı borçlandıranlar. Bankayı borçlandıranlar verdikleri zararla orantılı olarak iflasa tabidirler. At cebe, bitti. Şimdi şu soruyu artık çözebiliriz. Ama bu soru çok üst bir soru. Onu söyleyeyim. Yani kısa olmasına aldanmayın sakın.
Kimdi iflasa tabi olanlar? Gel benim yazdığım cümleye. Hocam ayrım yapmadınız. Aslanlar gibi şurada bir madde yazdınız. Dediniz ki tacir, e, tacirler ve tacir sayılanlar iflasa tabidir. Aynen böyle söyledim. O zaman arkadaşlar e, bunu yazdıktan sonra ben şunu öğrettim mi size? Ticaret şirketleri, kolektif, komandit, anonim ve limited şirketler. Şirketlerin kendisi tacir sayılmıyor muydu? Evet. Ortakları, yöneticileri, müdürleri tacir değildi. Doğru mu? Evet hocam. O zaman arkadaşlar anonim şirket tacir olduğu için iflasa tabidir. Kolektif şirket tacir olduğu için iflasa tabidir. Ticari işletme işleten adi şirket ortağı, gerçek kişi de olabilir, tüzel kişi de olabilir, fark etmez, tacirdir. Adi şirketlerde de ortaklar tacirdi, şirket tacir değildi. Böyle bir cins şirket. Şimdi gelelim takılacağınız iki tane seçeneğe. Birisi Bursa, diğeri de Denizli. Bak ne demişim burada değerli kardeşim. Bak ne demişim burada. Tacir olmadığı halde iflasa tabi olanlardan biri kolektif şirket ortaklarıymış. Diğeri de komandit şirket ortakları demişim. O zaman o bilginin sende olduğunu varsaymış burada sorarken kolektif şirketinin ortağı gerçek kişi. X kolektif şirketin ortağı gerçek kişi. Zaten kolektif şirket ortakları gerçek kişi olmak zorundadır. Onu da belirtelim. O zaman bu da iflasa tabidir. Geriye Denizli kaldı. Denizli ne benim tacir olmadığı halde iflasa tabi olan kişiler içinde saydıklarım arasında var, ne de benim kendi bilgime göre tacir ol, olan birisi değildir. Anonim şirketin ortağı, yöneticisi, idarecisi tacir değildir. Dolayısıyla da e, istisnalar arasında da sayılmış, sayılmamıştır şuradaki. Şu maddeler içerisinde A, B, C, D, E diye gittiğim. O zaman arkadaşlar bana ne kaldı cevap olarak? Denizli kaldı. Bu soru çok çok üst bir sorudur. He, ezberlediğiniz zaman çok basit bir soru gibi durur da hoca nazarında baktığınız zaman o soru gerçekten hazırlayanın eline sağlık, on numaralık bir soru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bir tanışma dersi oldu. Şöyle on soru çözdük ama çok konu gördük, onu da söyleyeyim. Ben şu sayfaları da sizin için şöyle yapayım. Şu görüntülerimi alayım şuradan şu tarafa doğru. Bunu gördük, ticari iş kavramını. Ee, ondan sonra Şubeyi gördük. Ticari işletmenin unsurlarını gördük. Sonra faizden bahsettik. Ticari işten bahsettik. Ve en sonunda da tacirden bahsettik ve tacir sıfatının sonuçlarından bahsettik. Tam da burada kaldık. Bugünkü dersimiz alıştırma dersi olmuş oldu. Arkadaşlar yarın olmayacak dersimiz ama büyük ihtimalle Perşembe günü yine dersimiz olacak. Size verdiğimiz sözü tutacağız. En azından bir hukuk dersi düşünüyordum zaten. Aklımda bu vardı. O hukuk dersinden e, donanımlı bir şekilde göndereceğiz sizi. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersi sayfalarımızda duyuracağız. Hoşça kalın.